İzmir'le ilgili 35 projemiz içerisinden 6 tanesi bitmiş durumda. Tamamlandı. Ee, diğer 17 projemiz şu anda fiilen devam ediyor. Onun dışındaki e, projelerimiz proje ve değerlendirme safhasında olarak onlar da takip altında devam ediyor. 35 proje e, tamamlandığı zaman İzmir hepimizin hayalindeki güzelliğe kavuşacak. Burada çok önemli vizyon projelerimiz var. İskaray dediğimiz körfez geçişi gibi halkımızın en çok ilgilendiği, takip ettiği projedir İskaray. Ve bunun gibi daha birçok İzmir'i dünya alanında ön plana çıkaracak proje var 35 projenin içerisinde. 35 proje Binali Bey için çok önemli. Binali Bey 35 projeyi başlattığı gün ne kadar heyecanlı ve ne kadar ilgiliyse bugün de hala aynı heyecanı ve ilgisi devam ediyor. İzmirler için söz verdiği bütün projeleri yerine getirme noktasında takip ediyor, ilgileniyor ve bunların yerine getirilip getirmediği konusunda her zaman bilgi alışverişinde bulunuyor bizlerle. İzmir için büyük kazanım olur. İnşallah gerçekleşir. İnşallah. 30 tane yola çıktı. İzmir, İzmir e neler katar? Fevkalade olur. Üniversite mezunu gençlerimiz var. İzmir'den kaçıyorlar iş olmadığı için. Binali Bey öyle bir şey gelirse müthiş bir hareketlilik gelir. İstanbul'da olduğu gibi fevkalade olur İzmir'de. Esnaf için de çok iyi olur. Bir canlılık gelir piyasalara. Fevkalade olur. Yani ben e, İzmir doğumlu değilim ama İzmirliyim. İzmir'i çok seviyorum. İzmir'e yapılan her şeyi de çok seviyorum. İnşallah verilen sözler yerine getirilir ya. Eminim buna. Sosyal hayatına çok şeyler katar insanlara çok yardım yani insanların yaşam tarzını değiştirir. İyi olur inşallah. Evet görüyoruz. Efendim Selçuk, Selçuk Torbalı arasındayız. Dilemelerde bulunduk ve 2018'eyiz.